Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Süper Lig. Ama gol yedik bile.
Du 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 du. Evet arkadaşlar, gol attı.
Yok, gol yedik.
Evet arkadaşlar, bugün kameram benim. Merhaba. Kameraman benim. Gördüğünüz gibi bazı topa koşuyor, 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 koşuyor. Kapamadı çünkü bot.
Asıl sensin bot lan.
Du, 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 du. 1 0 1 0. Tik tok tik tok.
Çık lan.
Bahadır arkadaşlar çalım yedi. Tam gol atarken çıkacağım arkadaşlar. Bye. Evet ama arkadaşlar, Bahadır aldı şu an.
Abi nasıl at?
Evet arkadaşlar, şu an Bahadır atak yapıyorlar. Evet, Bahadır atak yapıyorlar şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vurdular ama gol olmadı ve Bahadır kaptı. Uzaklaştırdı. Arkadaşı kaptı, gidiyor. Gidiyor, gidemedi. Kaydı Bahadır ama
Hileci.
Gol olmadı. Evet, Bahadır kaptı arkadaşlar. Çalımını attı. Gidiyor. Gidiyor. Oradan vuracak mı? Arkadan arkadaş geldi ve ayağını kesti.
Lan bu ne?
Kaç. Bak top orada, bak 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 bak, top orada, bak topu. Kendisi de 10 numara Messi. Messi, Messi, Cristiano Messi. Evet arkadaşlar, Bahadır arkadaşlar da gidiyor, gidiyor, gidiyor ve gol. Arkadaşlar ses. Yeah. Arkadaşlar, adam ne yapıyor lan? Bahadır çok güzel kaptı. Bahadır gidiyor. Bahadır gidiyor. Bahadır. Adam boş yere rövaşata çekti. Bahadır gidiyor, oradan vuracak mı? Vurdu.
Hadi yukarı çıkalım. Mısır varmış.
Gol. Bahadır gol attı.
Çıkalım hadi.
Bahadır gol attı. Hadi arkadaşlar. Bahadır kapanışı söylesin.
Evet arkadaşlar, golü attım. Bay bay.